Yeni sezonda güçlü ve iddialı bir kadro kurarak şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Fenerbahçe transferde büyük oynuyor. Fransa basınından Sarı Lacivertliler için flash bir iddia gündeme geldi. Trendyol Süper Lig'de 11 yıla çıkan şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devam ediyor. Yeni sezonda da Jose Mourinho ile yola devam kararı alan Sarı Lacivertliler, deneyimli teknik adamın önderliğinde kadro planlamasını şekillendiriyor. Adı transferde birçok yıldız isimle anılan Kanarya'da flash bir iddia gündeme geldi. Fransa basınının aktardığı habere göre Fenerbahçe, bir dünya yıldızını kadrosuna katmak için teklifini yaptı. Habere göre Sarı Lacivertliler, son olarak ülkesinde Santos forması giyen Brezilyalı yıldız Neymar'a sözleşme önerdi. Haberde Fenerbahçe'nin Brezilyalı yıldızı ikna edebilmek için çift haneleri bulan bir kontrat önerdiği belirtildi. Ocak ayında Al Hilal'den ayrılarak altyapısından yetiştiği Santos'a imza atan 33 yaşındaki yıldız futbolcu, sakatlıkları sebebiyle çok fazla maça çıkamamıştı. Son 6 ayda yalnızca 12 maça çıkabilen Neymar, 3 gol atarken 3 de asist yaptı. Önceki sezonda işe Al Hilal'deyken geçirdiği çapraz bağ sakatlığı sebebiyle uzun süre formasından uzak kalan Brezilyalı yıldız, PSG'den ayrıldığı 23 yazından bu yana yalnızca 19 maçta forma giyebildi. 2017 yazında Barcelona'dan PSG'ye 222 milyon euroya transfer olan Neymar hala futbol tarihinin en yüksek bonservis bedeli ödenen oyuncusu olarak rekoru elinde bulunuyor. Brezilya milli takımının da formasını 128 kere giyen Neymar, kaydettiği 79 golle Pele'yi geride bırakarak milli takımın en golcü futbolcusu olmuştu. Santos ile mevcut sözleşmesi 30 Haziran'da bitecek 33 yaşındaki süper yıldızın, Transfermarkt verilerine göre 12 milyon euro değeri bulunuyor.